Aa!
Oo!
Allah kahretsin, ver şunları, ver zarları, ver.
<laughs> İpli zar getirin arkadaşıma.
Hadi yavrularım, hadi karagözüm, oh! Al bakalım.
Gele, Marsilya'ya vali oldun. <laughs>
Marsık kokuyor, marsık! Öyle. Çarşamba, perşembe, cuma, bu da cumartesi!
Perşembe, cuma, cumartesi.
Ne biçim yazmışsın bunun kitabını be!
Aman!
Ama belki de gelecek sefere yenersin ha, boş ver be arkadaşım!
Nasıl boş vereyim ben, medeni nikah var.
Var mısın bir elde Gececi Neşet'le oynamaya?
Al voltanı da fiyakanı bozdurma!
Gececi Neşet'in bileğini tavlada bükecek adamı analar daha doğurmadı.
Ha, helal olsun sana bu yollar Arap çocuğu! <laughs>
Paris'ten gazel istemez.
Ne vuruyorsun be?
Halep oradaysa arşın burada, attığım zarı küt diye oturtmazsam keserim bu bilekleri.
Bileğine bu kadar güveniyorsan kol güreşi yapalım ha!
Anlamadım, ne dedin ne dedin?
Ne?
Mikrofonun bozulduysa git tamir ettir! Ötme bozuk plak gibi!
Gececi Neşet posta koyanın cevabını taahhütlü gönderir. Kalk oradan arkadaşım, kalk bakayım.
Kalk oradan lan, kalk hadi bakalım, kalk hadi. Bilekten, bilekten.
Ay uf nasırım!
Fener Galatasaray maçından daha çok heyecanlanmadımsa ahirete kefensiz gideyim.
Vakitsiz öten horozun başını keserler.
Ummadığın taş baş yarar.
Bak yalnız trafik nizamnamesini...
Bırak şimdi nizamnameyi de başla.
Oldu.
Arkadaşım, bu iş burada biter.
Ya!
Kahveci, çaylar benden!
Naber? Buna bilek derler, bilek!
Ben olsam kendimi Sarayburnu'ndan aşağı atardım.
Gececi Neşet arkadaşımız, üzülme, mektup iadeliymiş.
Gececi Neşet gider, yürü!
Canım, çok teşekkür ederim.
İşte Sami'cim, bugünkü vaziyet böyle.
Ha, duydunuz mu çocuklar Nebahat ablanın son vukuatını?
Çok taze.
Ha!
Anlat ulan, patlatma insanı!
Dur be, anlatıyoruz. Helal olsun be bey abi, dün gece gececi Neşet, bu gece de çatladı kapılı. Ha, ne bilsin kızcağız böyle çıkışını, müşteri diye almış arabaya.
Uzattın ama ördek, bırak safsatayı da anlat.
Ha say ne diyorduk?
Senin çatladı kapılı taksi diye seslenmiş. Tut gibi de sarhoş. Nebahat abla da bilmiyor, sonra geçmiş. Allah! Beşlik simit gibi kurulmuş arabanın arkasına. Ne bilsin başına gelecekleri. <laughs> Yanmış.
Duruldum, koştum ardından vuruldum. Binlerce güzel gördüm. Ah ulan, ulan! En sonunda sana vuruldum, en sonunda sana vuruldum. Dalgalandım da duruldum. Koştum ardından vuruldum. Koştum ardından... Mekanımıza geldik şoför güzeli. Sola çek dur ha! Kaç para tuttu?
20 lira.
Ulan sahiden mangır istiyor be, bana bak! Şimdiye kadar çatlalı kapılı Rıza'dan hiç kimse araç alamadı.
Ben haraç falan değil, hakkımı istiyorum.
Yaylan bakalım! Naylonunu çangallamadan ufak ufak kır kirişi, yala!
Fazla uzatma, güzellikle paramı ver!
Burnuma kan kokusu geliyor. Git dedik sana, al voltanı! Eceli gelen köpek çatladı kapılı Rıza'nın önüne çıkar. Aç ulanı, daha ne bekliyorsun? Yapmış! Bana! Bana!
Çatladı kapılı Rıza'ymış. Ulan her tarafın çatapat olsa ne çıkar be!
Sonra Nebahat abla vurmuş ona ondan sonra bir daha vurmuş, bir daha vurmuş, bir daha vurmuş, vurmuş bir daha, vurmuş, vurmuş! <laughs> Hesabını görmüş işte, ya işte böyle, eceli gelen köpek Nebahat ablanın karşısına çıkar. <laughs>